İrfan'ın geleceğinden haberi var. Girdiğinizde bize işaret vereceksiniz. Sonra da beklemedeyiz.
Tamamdır abi, ben de. Kapıdayım, giriyorum.
Hadi aslanım sakin.
Günaydın İrfan Usta. Abi bir terslik var.
Ne oldu, ne var?
Dağılmış burası.
Geç mi kaldık abi?
Hayır, erken bile geldik.
Öldürdüler mi adamı?
Cemal, Cemal, Cemal ses ver.
İrfan yok abi. Ama yaralanmış olabilir. Yok abi.
Allah kahretsin be. Dur bakalım usta, dur. Dur sakin ol. Bulacağız adamı, merak etme.
Nasıl bulacağız ya?
Sakin ol usta bir ya.
Baba, burada işler karıştı biraz.
İyi günler. Tedirgin etmedik inşallah kadını.
Merak etme, anlamadı bir şey. Hüsnü abi, İrfan'ın evine sorduk. Dükkandadır dediler, adres verdiler. Yani kadının kocasından haberi yok. Konuşamamışlar herhalde.
Tamamdır, sağ ol. Biz de kamera kaydı bekliyoruz.
Ne diyor abi?
İz yok.
Selin. Şş, Selin, va- var mı bir şey?
Komşularına da haber vermemiş. İrfan'ın kaçıp gidebileceği bir yer bilen de yok.
Ne kaçması ne gitmesi zaten ya. Kaldırmışlar adamı besbelli işte.
Ee, ne yapalım, biz de gelelim mi o tarafa?
Yok. Siz merkeze geçin. Telefon sinyali falan bir şey çıkar belki.
Yani numara kapalı ama bekleriz, tamam.
Tamam tamam hadi sağ olun hadi. Öf.
İrfan'ın telefonu en son buradan sinyal vermiş. Sonrası karanlık.
Herifler kafa zehir tabii. Telefon mu taşıyacaklar?
Ben bir bulayım da onların kafasını nasıl kopartacağım.
Abi yandaki elektrikte kamera buldum. Sabah yedi baksanıza. On dakika bile kalmıyorlar içeride.
Araçta plaka da yok.
Eşkalleri ayıklarız ama arabayı da trafiğe geçelim. Ne olur ne olmaz.
Ben Tem'le görüşeceğim abi.
Tamam git git. Ha, olay yeri de gelsin toparlanalım. Böyle parmak izi falan çıkar belki de bir şey bir şey buluruz.
Yoldalar usta. Sakin ol. Sakin ol. Bulacağız adamı, tamam.
Sağ salim bulalım da.
Abi, sen daha iyi bilirsin de. Öldürecekleri adamı neden taşısın bunlar? İrfan'la işleri bitene kadar vaktimiz var. Sakin ol.
Geç kalmayalım da.
Polis teslim olun!
Selman Başkan basıldık.
Çabuk lan dışarı çıkın.
Defolun gidin lan!
Lan!
Dikkat! Bomba!
Gelin lan gelin! Gelin lan öldüreyim hepinizi. Al silahını.
Herkes iyi mi?
İyiyiz abi.
Eh, kaçtı. Başlarındaki adam kaçtı.
Selman. Adı Selman'dı abi. Öyle diyorlardı. Ben öyle duydum abi.
Bir kişi daha vardı yanında.
Girmeyin içeri. İçeri girmeyin. Bomba düzeneği var içeride.
Tamam ben ben bomba imha ekibini arıyorum. Tamam.
Şahsı götürün.
kırk beş kırk iki merkez.